Benim de çocukluğumdan beri en büyük kahramanım hep deniz kızları ve hatta bence deniz kızlarının böyle denizleri koruyan bir deniz kızı imajı da var.
Evet.
Yani onların olması denizlerin güzelliğini, biz bunu sevgili Ayşegül'le şöyle dikkat çekmeye çalıştık.
Evet.
Hani biz denizlere yeteri kadar, denizleri yeteri kadar koruyabilirsek ve işte biliyorsunuz çok fazla plastik atıklar gündemde, özellikle son yıllarda dünyanın en büyük sorunu.
Aynen.
Denizlerin de öyle çünkü dalışımda artık en çok karşılaştığım şey benim plastik atıklar. Bu atıkların %15'i sadece yüzeyde gördüğünüz ama asıl kalan hani o buzdağının görünmeyen kısmı suyun altı plastik ve atık dolu. Çıkartmadığım şey yok suyun altından. Belli zamanlarda da böyle su altı temizlikleri falan yapıyoruz. Ve bu noktada belki biz denizlerimize iyi bakarsak hani deniz kızları bile çıkabilir, gerçek olabilir gibi bir felsefeyle yola çıktık. Asıl amacımız tabii deniz kirliliğine dikkat çekmekti. Bu çocuk kitabıyla da yani benim bu kadar çok şeyde yer almamın en büyük sebebi benim yaşamımın değiştiği gibi başka çocukların da yaşamının değişmesini istiyorum.
Ne güzel.
Suyla, sualtı dünyasıyla, sporla. Burada biraz sualtı dünyasını çocuklara anlatmaya, sevdirmeye ve orada olan küçük bir hikayeden bahsediyoruz. Bir Yunus ve deniz kızının arasında geçen hikaye.
Evet, Deniz Kızı Şahika ve Minik Yunus Delfi. Heyecan dolu bir macera var burada ve bir de masmavi okyanusun derinliklerinden Yunus Parklarına uzanan bir hikaye. Yunus Parkı kaldı mı hala?
Maalesef kaldı. Yani hatta geçtiğimiz günlerde sanırım yine Miami, Florida civarında bir parkta bir orka öldü. Lolita olması lazım isminin. Yani büyük vahşet, ya o ayrı bir konu ama yunuslar insanlardan çok daha kompleks bir beyne sahip ve aileleriyle oluyorlar genelde. Hani bir balık değil onlar, onlar memeli canlı. Dolayısıyla bir aile kavramları var. İşte bebek, anne, baba hep birlikte böyle çocuklar işte yüzüyorlar suyun altında. Ve onlardan Yunus parkları için birini aldığınızda bir kere aile dağılıyor. Yani aynı şeyi kendimizde düşünelim. Bunu gerçekten hissediyorlar. Bizden daha bu konuda beyinleri gelişmiş. Sonra o Yunus'u zaten taşırken telef oluyor çoğu yolda. Onlarcasını onlar yakalıyorlar. Bir iki tanesi hayatta kalabiliyor. Onu sonra havuza koyuyorsun. Havuzda ya bunlar o kadar enteresan canlılar ki şimdi gece falan da suyun altında ekosonarları var ve o sinyallerle yön bulabiliyorlar. İşte önünde bir kaya varsa ona çarpmamak için bir sinyal yolluyor. Oradan gelen sinyalle yolunu çiziyor. Siz onu havuza koyduğunuzda bütün havuz duvarlarına o sinyaller çarpa çarpa bir işkence metoduna dönüşüyor bu.
Sonrasında zaten ailesinden ayrılmış, hiç günde kilometrelerce hızlı yüzüş yapan bir yunus küçücük havuzda ne yapabilir? Çoğu orada yaşamayı kabul etmiyor. Onu denize atıyorlar, yenisini koyuyorlar, eğitiyorlar. Eğitim süreçleri de çok zor ve acıklı. Aç bırakılıp işte ölü balıklarla beslendikleri bir süreç. Hatta biz 2 tane yunusu kurtarma çalışmasında bulunmuştuk. Denizde rehabilite edip ölü balıktan artık canlı balık yakalamayı bile unutuyorlar. Onlara tekrar canlı balık yakalamayı falan öğretmeye çalışıyorduk ve birkaç sene önce. Ya bunlar gerçekten çok üzücü. Dünyada da çoğu deniz canlısının nesli tehlike altında artık bizim sebebimizle. Bunlar niye önemli? Bu canlılar olmayınca denizler kendi filtrasyonunu bile yapamıyor. Sanırım hepimizin aynı anda hareket etmesine şu an ihtiyaç var. Çok böyle kırmızı bir noktadayız. Deniz ve tüm doğasına alarm veriyor. Biz görmüyoruz şu an.
Evet, bu kadar da konuşmayı hala görmemek bana böyle şey gibi, intihar gibi geliyor yani.
Öyle. Aynen öyle.
Bayağı sonumuzu kendi ellerimizle hazırlıyoruz. Bir sürü soru var. Bir tane çeker misin?
Aa, tamam.
Bakalım şansına ne çıkacak? Ay, güzel soru çıktı.
Hemen şöyle bir şey çektim.
Tamam.
En çok pişman olduğun vazgeçme hikayesi ne? Aşkım kapışmak.
Sevgili Aşkım Kapışma'ya da buradan sevgilerimizi iletelim.
Evet, sevgiler. Ya bu çok bana yönelik bir soru olmadı. Çünkü gerçekten hiç vazgeçmedim. Ya hayatımın özeti benim asla vazgeçmemek.
Oh, bence tam sana göre bir soru olmuş o zaman.
<chuckles> Hani böyle bir sorunun bende cevabı yok. Benim için vazgeçmek diye bir kelime yok zaten. Yani hayallerimden hiçbir zaman vazgeçmedim. Başladığım bir şeyden hiçbir zaman vazgeçmedim. Bana doktorlar mesela spor yapamazsın dedi. Ben bir şekilde spora başladım. Sonra hani hiç evden çıkamayan çocuk bir anda 6,5 dakika nefes tutan bir dünya rekortmenine dönüştü. O yüzden böyle bir kelime tanımıyorum yani.